Yahya'cığım merhaba.
Merhaba Serapcığım.
Evet, bugün disleksi konuşacağız birlikte. Sen uzun yıllardır disleksiyle çalışıyorsun.
Evet.
Öncelikle disleksi nedir? Disleksi deyince ne anlamalıyız? Bir hastalık mı?
Evet.
Bir yetenek mi? Disleksi bizi...
Şimdi Serapcığım, disleksiyle ilgili internette çok ciddi kirli bir şey var. Bilgi ağı var.
Hı hı.
Disleksi işte dahilerin hastalığı, disleksi, disleksi hastası diye ifadeler var. Mesela dahilerin hastalığı disleksi cümlesinde bile iki tane temel yanlış var. Birisi dahilere ait değil, ikincisi hastalık değil. Bu bir durumdur.
Hı hı.
Disleksi dediğimiz şey bir durumdur ve doğuştan gelir.
Hı hı.
Bir öğrenme problemiymiş gibi görünse de aslında bu çocuklar da öğrenir. Sadece bizim genel geçer yöntemlerimizle de bazen öğrenemeyebilirler. Bazen diyorum çünkü disleksi diye kalıp bir problem yoktur. Her çocuktan çocuğa değişir, aileden aileye değişir, yaşa göre değişir.
Hı hı.
O zaman zaten tam hani böyle yabancı kökenli, Latince kökenli terimleri Türkçe'ye uyarladığımızda bazen işte tam karşılamıyor diye bir girişle önce bu terim anlatılır. İşte Türkçesi tam karşılamıyor ama denir.
Hı hı.
İşte şuna, şu anlama gelir. Disleksinin Türkçe karşılığı tam karşılar. Özgül öğrenme güçlüğüdür. Kişiye özgü öğrenememe durumudur.
Hı hı. Hı hı.
Kişiye özgü öğrenememe durumu olunca o zaman bütün çalışmaların da kişiye özgü yapılması şartı vardır.
Hı hı.
Çünkü kişiye özgü yapılan çalışmalarda sonuç alınabilir.
Hı hı.
Çocuklara işte ezberden bir şey yapıldığında, ezberden böyle bir disleksiyle şöyle çalışılır, şu adımları atmalısınız dediğiniz zaman o bazı çocuklara uyar, bazı çocuklara uymaz. O yüzden hayır, hayır.
Yani standart bir tanımdan bahsedemiyoruz burada anladığım kadarıyla. Her çocuğa özgü farklı öğrenme stilleri var ve çocuğun bunları keşfetmesi için bir desteğe ihtiyaç.
Sadece öğrenme stillerinin öğrenme stillerinin bizim genel geçer öğrenme stillerinin dışında olması durumu aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu konuda çok ısrarlıyım. Yaklaşık 20 yıldan beri disleksi alanında çalışıyorum ve disleksi çocukların öğrenebildiğinin altına her zaman imza atarım.
Sadece farklı öğreniyorlar anladığım kadarıyla.
Sadece farklı öğreniyorlar. Biraz eğitimcinin, biraz anne babanın bu anlamda çaba harcaması lazım.
Hı hı.
Bu çocuk nasıl öğreniyor ve nasıl öğrenemiyor?
Hı hı. Hı hı.
Şimdi genelde başarı hikayelerinden yola çıkılır ama biz dislekside sanki başarısızlık hikayeleri daha yol göstericidir. Yani bu çocuklar şunu denedik ve öğrenemedi. O zaman başka bir yöntem deneyelim. Hemen çocuğa bir ilaç verelim, çocuğu hemen bir rehabilitasyona alalım, işte çocukla ilgili onun hayatını kısıtlayalım gibi çocuğa dair önlemler dışındaki eğitimci pozisyonda olan öğretmenlerin, anne babaların bu anlamda kendisi de biraz çeki düzen verip belki kendilerini yeniden dizayn edip eğitim sistemimizi belki yeniden dizayn edip bu çocuklara ulaşmamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden ulaşmamız gerekiyor? Çünkü bu çocukları kayıp edemeyiz. Çünkü bu çocukların o farklı bakış açıları büyük zenginliktir.
Hı hı. Hı hı. Yani standart eğitim sisteminin içindeki öğrenme stillerini onlara adapte etmek aslında onları çok daha zorlayan ve problemi büyüten bir sonuç oluşturuyor.
Evet, evet. Halbuki biz
Tam tersine onları anlamaya ihtiyaç var burada.
öğretme yöntemlerimizi çeşitlendirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani bir çarpma işlemi tek bir yöntemle sadece ritmik saymayı kazanarak öğrenmeyebilir.
Hı hı.
Fotoğraf hafızasıyla öğrenebilir, problem içinde geçecek şekilde öğrenebilir, oyunla öğrenilebilir. Yani birçok katalizör bu anlamda etki gösterir.
Hı hı.
Ama ben sadece işte ritmik saymayı öğretirim, sonra çarpmayı öğretirim mantığı her çocuğa uymayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda belki farklı bir yöntem.
Aslında belki farklı yollarla öğrenme stillerini onlardan keşfetmek de, zenginleşmek de eğitim sisteminin içinde mümkün olabilir mi?
İşte tam bahsettiğim şey bu.
Hı hı.
Yani belki de benim hiç fark etmediğim, belki başka çocuklara da çok iyi gelecek bir yöntemi bu çocuklar sayesinde keşfetmem söz konusu.
Hı hı.
O yüzden biraz eğitimcilerin ve anne babaların standartların dışına çıkma eğiliminin olması gerekir. Yani eğer böyle bir standart dışına çıkma eğilimimiz varsa yeni keşifler bizi bekliyor demektir.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü yeni çarpma öğretme yöntemleri, işte yeni okuma öğretme yöntemleri, okuduğunu anlama becerisi üzerine geliştirdiğimiz teknikler, yani bunlar yani hep halihazırda yapıla gelen şeyleri tekrar etmek belki bizi rahat kılabilir. Yani hemen biliyoruz, ezberledik ya da biz bu konuyu iyice benimsedik.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, bunu uyguluyoruz ama her çocuğa uymadığında kendimizi de bu anlamda zenginleştirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Yani evet.
Bunu yaparken veliler ya da çocukların aileleri bazı konularda zorluk yaşayabilirler. Belki bir sonraki videoda nasıl yaklaşmak gerekir böyle çocuklarla, nasıl ilgilenmek gerekir? Onlar hakkında konuşabiliriz.
Çok memnun olurum.
Anladığım kadarıyla disleksiyi bir hastalık olarak tanımlamamak gerekiyor. Bu bir zenginlik diye anladım senin söylediklerinden ben.
Hayır, kesinlikle. Bir durumdur, bir durumdur ve bir zenginliktir.
Hı hı.
Ama bu tabii her zenginlik kullanılınca zenginliğe dönüşür. Yoksa toprağın altındaki bir madenin ulaşılmadıktan sonra hiçbir anlamı yoktur.
Evet.
Ama ulaştıktan sonra o çok güzel bir iş haline gelir.
Bir kıymeti olmaz. Hı hı. Peki, çok teşekkürler verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.